Bizim çocuklar var ya, bunlar benim çağırmamla gelmeyecekler. Bu anlaşıldı. Biz de şeytanı devreye sokacağız.
Tövbe bismillah.
Babanız evleniyor, evleniyor.
Hadi ciğerim, hadi ciğerim. Geç kalıyoruz, hadi.
Toprak, sen iyi misin abla?
İyi abla. Kafam karıştı sadece biraz ya. Biz nasıl davranacağız ki babama?
Nasıl bir aile faciasıyla karşı karşıya olduğumuzun farkındasınız değil mi? Yaprak dökümünde Ali Rıza Bey'e inen felci düşün. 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 Düşün Ateş. Boş boş bakıyorsun suratıma, düşünsen oğlum.
Nereden düşünsün çocuk? İngiltere'den yeni gelmiş yaprak dökümü mü bilecek?
İnternetten izleseydi.
O hare bu eve gelin geldiğine pişman olacak.
Ay ciğerim benim. Şu hareketi bana da öğretin. Ben bilsem ben de yaparım.
Yumurta istiyorum ben. Kıymalı olsun.
Ben ayrıca sebzeli krep de istiyorum. Sen bana vurdun mu? Bana Yaşar Beyoğlu bile bir fiske vurmadı.
Elektriği verdin ihtiyara, evi üstüne yapacak. Oh ne ala değil mi? Yanında biri olsaydı beni ne gömerdin be. Beni ne gömerdin değil mi? Ama yanında kimse yok. Bana göm istersen ama olmaz. Ağzına bir tane patlatıveririm vallahi. İki yumurta kıramıyor ya. İki yumurta.
Demek tıp bayramında tanıştınız. Önce babam mı sana yürüdü?
Öyle güzel, öyle zarif ki aşık oldum.
Vay babacığım be. Demek aşık oldun. Çok romantik.
Sonra gözlerimin içine baktı.
İyi tamam, detaya girme, gerek yok. İyi yürümüş yaşlı kurt.
Benimle evlenir misin? Birlikte yaşlanalım dedi.
Birlikte yaşlanalım dedin. 150 göreceğim diyorsun yani baba.
Evet neyse. Neticede çok büyük yoğurtlama var bu işte. O yüzden ne yapacağız? Nikah dairesine gideceğiz ve bu işin aslını öğreneceğiz. Yıllar sonra karşılaşmışız. İnsan yalandan da olsa bir ne yapıyorsun der.
Ne yapıyorsun? Ne kadar yalan oldu değil mi? Sen nikah müdürlüğüne gelmedin mi? Niye tutuyorsun beni? Gitsene işine.
Ben yemişim nikah müdürlüğünü ya.
Biz baş başa kalamayacak mıyız ya? Tabii onlar yukarıda rahat. Vur patlasın, çal oynasın. Bu burada mı yatacak? Ahırda at var, o da gelsin burada yatsın.
Sessiz anlat, ne oldu bakayım?
Kahvedeyim işte. Artık okeyin son partisi. Kırmızı ona okey koyacağım ama tam taşı çekerken işte bu lavuk geldi. Nerede lan Toprak dedi.
Babasına gitti falan demedin değil mi lan?
Yok lan der miyim öyle bir şey? Dedim ki Toprak çalışıyor artık birader.
İyi demişsin.
Taksit yapalım dedim.
İyi fikir.
İlk taksite 10.000 yapalım dedim. 3 gün içinde biz takviye verelim size dedim. Tabii hemen kabul etti. Benim ikna gücümü biliyorsun Toprak sen.
Kaç bin dedin?
10.000.
10.000 dedin. İyi yedin. Niye? Nereden bulacağız lan biz 10.000 lira?
Dayı yalnız outlet mağazasında durdu otobüs. Altıma bir kot çektim. Bu eskidi çünkü. Nasıl? Dar kesim bu. Sen de giyersin.
Suyum, çiçeğim ne yapıyorsun?
İyiyim, babamın evindeyim.
Sizin kasabaya geldim.
Geldin mi?
Evet aşkım. <laughs> Emirdağ'ındayım.
Burası Emirdağ değil ki.
Ne diyorsun aşkım ya? 8 saat yol geldim ben ya. Sizin kasaba buraya yakın mı? Yani adı neydi? Dağın adı ne?
Samandağ.
Samandağ mı? E burası Afyon'a bağlı.
Bu elimde görmüş olduğunuz belge çok kilit bir belge.
Ne bu?
Ha, o Yaşar'ın çıtır değil mi lan bu? Yaşar Yaşar. Sen anlamadın. Bu kız...
Zap yaptırdı bana bir Dilber.
Kim bu kız?
Tanırsın. Ezgi.
Evlenme teklif ettin mi kıza?
Yok, o topa hiç girmedim. O bana etti.
O mu sana etti? E iyi tamam o zaman. Gelsinler istesinler benden o zaman seni.
Oh.
Tamam lan benim işim gücüm var. Hadi yürü git. Ne zaman dersen gider isteriz işte hadi.
Babam mıymış o benim? Marshmallow mu varmış buralarda?
Kaç para lazım hadi söyle.
Yunus Emre'den 10 tane yeter. Öp beni.
Yürü git, yürü git.
Gel gör beni, beni, aşk neyledi, eyle eyle.
Yok, bu çocuk olmadı. Olmadı bu çocuk.
Ya babam saklamış demek ki onca zaman. Ali, teşekkür ederim.
Her şeyle savaşılıyor da zamanla savaşılmıyor işte. Bir sana özel değil. Hepimizi yendi zaman denen. Ama şimdi sıra bizde Yaşar. Belki yenileceğiz, belki kaybedeceğiz ama güzel kaybetmek gerek.